Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin bir araya gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem eşleri bir araya getirir ve 20-25 günlük süreçte bütün problemi, sorunu ortadan çözer. Tek yapmamız gereken nokta nokta koyduğum yerlere iki eşin ismini ve doğum tarihlerini alt alta yazmaları yeterlidir. Yani isim, doğum tarihi, isim, doğum tarihi. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömelim. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem nasibimizin açılması için. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayarda ekran görüntüsü alıp muska haline getirin ve çantanıza taşıyın. Yavaş yavaş nasibimizin açıldığını göreceksinizdir. 20-25 gün içinde birçok olumlu şey hayatınıza gelecektir. Eğer ki ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz, daha özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.